Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, altı on iki Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Güneş Kova burcunda ilerliyor. beş Şubat'ta meydana gelen Aslan dolunayının güçlü tesirleriyle haftaya başlıyoruz. Pazartesi günü de gün boyu Ay Aslan burcunda olacak. Dolayısıyla dolunay tam hızıyla etkisi altında e, olacağız. Hem kişisel anlamda hem toplumsal alanda hızlı gelişmeler olabilir. Uranüs tesirli bir dolunay çünkü bu. Size de değişik ve farklı fikirler getirebilir. E, ilginç günlük hayatınızda, iş hayatınızda, özel hayatınızda bazı hızlı çözümler bulabilirsiniz. Teklifler alabilirsiniz. Özellikle yakınlarınızdaki kişilerle, komşularınızla ya da kardeşlerinizle ilgili hızlı gündemleriniz olabilir ki bunlar sizi sürpriz şeklinde şaşırtabilir. Beklenmedik bir seyahate de çıkabilirsiniz bu hafta içerisinde. Gezegeniniz Merkür Oğlak Burcu'nda, Balık Burcu'ndaki Neptün'le de güzel bir açı içerisinde, hafta sonuna doğru da e, Plüto ile birleşecek Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla biraz zihni, zihinsel enerjinizi aslında bu hafta çok verimli değerlendirebilirsiniz. Para konularında, hesap işlerinde, e, finansla ilgili alanlarda e, hem sezgilerinizden yararlanabilirsiniz hem de böyle çözüm odaklı bir haftadasınız. Bir borcu ödemek, yapılandırmak olabilir bu. E, parasal kazançlarınızla ilgili, örneğin kredi gibi borçlanma konuları ile ilgili yine bazı çözümler bulabilirsiniz. E, imza, anlaşma gibi konularınız olabilir. Verdiğiniz kararlar doğrultusunda özellikle hafta sonuna doğru bu gündemleriniz söz konusu olabilir. İşte sigorta, emeklilik gibi konular da olabilir. O yüzden yasal bazı süreçler, görüşmeler, bilgi paylaşımları, yazışmalar, konuşmalar yine parayla ilgili bu hafta çok fazla sizin gündeminizde olabilir. Salı, çarşamba, perşembe öğle saatlerine kadar Ay Başak Burcu'nda olacak. Bu günler biraz daha özel yaşamınız, eviniz, yaşadığınız mekanlarla ilgilenmeniz mümkün. Evle ilgili, aileyle ilgili gündemleriniz de olabilir. Onlarla bir arada olma fırsatlarınız olabilir. Evde yapılacak işlerinize de odaklanabilirsiniz. Evin düzenlenmesi gibi bir konunuz olabilir. Örneğin Perşembe öğle saatlerinden itibaren ise Ay Terazi burcuna geçecek. E, bu da cuma, cumartesi günü sizin için daha sosyal olabileceği anlamına geliyor. Dış dünyada aktiviteler, görüşmeler, toplantılar olabilir. Birebir görüşmeleriniz olabilir. Özellikle aşk, romantik konularda cuma ve cumartesi günü güzel fırsatlar, sizi mutlu edecek güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir sevgili ikizler. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.